Arşive ekle mod sürer.
Kanka bunlar bize cevap vermiyor Eray.
Kanka ben anlamadım ki Emir var ya bana nasıl Kötü
Ragnarok hariç hepsi.
Tamam. Ne dedin duymadım tamam.
Ragnarok hariç hepsi. Sana şimdi nereye atacağını da açıyorum, sunucuya bağlandığında direkt göreceksin.
Emir bu arada sesin çok iyi geliyor.
Abi seninle karşılaşmıştık. Asil sunucuya geliyorum ben. Hatırladın mı beni?
Evet.
Ben seni hatırladım. Eskiden biz seninle karşılaşmıştık.
Evet ben seni de görmüştüm.
Vay be.
Yapma ya.
Vallahi bu gençler ne olmuş ya teyze?
Arka dinlemiyorum. Dışarıdan sesler geliyor mu? Benim mahalle
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ne diyorsun ya?
Ha sen kulağını kapatmadın mı?
Kapattın mı? Tamam bana haber edin o zaman. Oğlum bu ne ya?
Orada.
Oğlum bunlar hep şey ya. Bu ne ya? Bu adam harbi oyunlarda Order'dan daha beter. Sen niye böyle bir şey yazdın bura? İnsanın başına talihsiz şeyler gelebilir.
Galiba.
Yaptığın ayıp.
Ya bu Spikes'i niye öldüremediler ya hala?
Tamam sen kimi seçiyorsun?
Ben de ikiyi seçiyorum.
Ha, sen de mi iki diyorsun?
<laughs> Evet.
Bana oğlum, oğlum benimle uğraşıyor ya. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Yüzüme baka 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 baka, sözüne kana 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 kana, İnandım özüne sözüne de.
Ama dün nasıl çaldım? Ama dün nasıl çaldım ya?
Hayır hayır. Abi ya dibime kadar girmiş çekiyor ya. Dibime kadar girmiş çekiyor ya.
Rami.
Beraber abi.
Kaç yıldır arkadaşım? Eray hala ev vlog atmadı. Eminim ki bunu yarattık yarra. Oğlum ev diyorum ki ayarlanıyor diyorum ev. Bir dur bir lan. Ne yapalım evi? Bir şey olsun mu ya?
Ustura cano tas kes. Bodrum blok her yere 5 dakika
Kanka harbi benziyor ya. Harbi benziyor ya. Oğlum bu popüler niye böyle beyler? 10 yıllık klipleri gösteriyor burada. Niye böyle ya? Ne demek istiyorsun sen bre adam? Oğlum bu ne hala böyle konuşuyor? Niyazi Paşam benle böyleyken konuşmayı cüret edemezsiniz. Sizi düldül efendi. Bir gün böyle bir yayın yapalım beyler. Lazım.
I'm not complaining. I just don't understand.
Kanka şu köpek şakasını salak salak yapmayın. Başlayın ya.
50 milyar baba.
Nigga shit I do a lot of.
Çirkinlik.
Bana mı diyorsun?
Evet.
Çirkin diye.
Hayır değil, abartma daha tanımam.
Batuhan bir şey sorabilir miyim? Özel biri misin yoksa?
Özel biriyim, doğrudur.
Ne?
Özel biriyim.
Ha tamam kankam, nasılsın, iyi misin?
Fark ettim, seni öpüyorum.
Dalton sandılar seni reis.
Efendim?
Orospu çocuğum ki Dalton sandı.
İyi misin? Orospu bir şey ya. Mal mısın ben anlamıyorum.
Ha, engelli sanmışlar ama.
Nerede?
Bu ne çirkinlik.
Bana mı diyorsun?
Bak ya. Abi enti ya. Enti ya. Son günlerde Kadir. Ama arkadaşlar gerçekten ya yaşadığım olaylar çok şanslı değil mi ya? Kanadalı öldürüyorum sürekli ya. Lan vallahi yeter ya. Yoruldum amına koyayım ya.
106.
Her yerde Kanadalı çıkıyor karşıma ya. Nereden bilebilirim baba?
Onca Başarı.
Yok Flamor olayı demiyorum. Spike Solo diyorum. Flamor olayı mallıktı. Ona bir lafım yok. Ona bir lafım yok. Hepsi her şey atmışlar bak. Samsun'da keskin nişancı paniği. Bu Alplerin ora bizim Alplerin ora.
Bir mahalle sokağa çıkmaya korkuyor. Nedeni nerede olduğu tespit edilemeyen keskin nişancı. 10 gün
Atladım. Bana
Nişancı kimi işine giderken
Abi böyle bir şey niye yaşandı ya?
Yatağından kalkar bu aşkı duysa, ne canlar verdim ne yine yetmiyorsa, gün gelip de kader hesabını sorsa.
Eray bak.
He he. Hadi bakalım. Kız oynanıyor. Abi bu var ya Lig TV logosu gibi olmuş ya. Harbi.
Lan bak krize girdim amına koyayım, bak krize girdim, bak telefonu kıracağım.
Bekletmeden
Oğlum bunun aklı bu değildi ya.
Van'dan ara poposu kocaman, kafam kadar legante kuzenim çakar sana bu
Ero gerek fotolar sonuna kadar izle, yarıda kesme. Tamam abi.
Kanka kanka kız body barda Cihad olmak için lazım taş ya. Senin kitabını bir sayfa açsam, kız beni gördü her akşam. Sürtük taş gibi Osman dedi bildim şeyleri. Yalamayı başla Esed'in varsa yenici bunları sevdin mi abla? Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Allandır.
Yala dedi yalama.
Alo.
Yes.
Alo. Kanka siz niye kurmayı bilmiyorsunuz bunu?
Altta kuruyorlar galiba.
Kuruyorlar şu anda hala bir haber yok ya.
Oğlum altta niye kuruyorlar? Ben niye o zaman mikrofonu kapattım ya?
Ne bileyim amına koyayım.
Ne bileyim ama tribe girdim.
Mal biz özel konuşuyoruz o yüzden.
He, ne yapıyorsun Rami?
İyi abi sen?
Yine yarıda kestim ha. İyi sen ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
He, güzel.
Güzel. Daha ne yapıyorsun?
Kanka bu fotoğraf porno kapağı gibi ya. Efendim? Rami?
Bir şey demedim abi, sen ne yapıyorsun dedim.
Bir şey dedin gibi geldi bana.
Yok demedim. Havalar nasıl orada?
Good.
Bu havalar niye ısındı abi ya?
O ne demek ya? Mayıs geldi ya kanka hani.
Kanki çok ısın bir anda ısındı amına kodumu.
Ee?
Çok ısındı, aniden ısındı.
Allah
Rami sen şimdi kilolusun ya, sana ekstra sıcak geliyordur.
Kanka.
Hadi senin bu tipin ne amına koyayım ya. Hadi sen değiştir amına koyayım harbi ha. Oğlum martı kaşı... Neyse ben bir şey demiyorum.
İşler güçler öyle koşturuyoruz yani.
Eray yavaş yavaş Jao'ya dönüşüyor mu? Oğlum bir durun ya.
Dur sana bu hayvanlıkların hesabını sonra...
İki ay süreye sıçtım. Harbi durup durup bana sarıyor amına koyayım ya. Arkadaşlar arka gireceğiz bu arada, onu bekliyoruz. Bizimkiler server'ı açıyor şimdi.
The gang is what I trust.
Bir de
şimdi doğruları konuşmak gerekirse imaj açısından Sercan'la aynı yerdeydik. O da birazcık beni bir hani kötü etkiledi. Onu da söyleyeyim.
Ne oldu? Ebo'yla yapıyorlardı eskiden ya.
Eray. Sercan!
Oğlum bana niye bunu yaptın lan?
Gitmem lazımdı abi. Eray Baba top 1 oynayı düşürmeye çalışan dolayı Eray'ın yakın.
Konuşak lan bundan anasıyla. Sikek lan bundan aslında. Bak biz okumadık götten
Kanka bu ne ya? Bu nereden çıktı oğlum?
Bu ne oğlum? Ayberk'in altı çıplak mı?
Summer Calling.
Oğlum harbi altı
Ayberk'in altı. Yok göbeğe sarkmıştır ya.
Memiş. Memiş yazdı biri. 2022 Eray 2000 Sercan. Kanka gerçekten arka bu kadar istiyor olamazsınız ya. Ben anlamıyorum ya.
Midem bulandı.
Kanka Bone'ye baksanız arkada bir de.
I'm coming.
Too long, too long.
Oh, ana var toilet. Ay, ula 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 ula.
Kanka.
Özel bir adam.
Yayıncı kıza miyavlayıp aileyle rol atıp patronuyla flörtleşen Adil babanın şakalık. Oğlum Adil kızıyor bunlara bak.
Benim adım Serdar
Mesela bunlar gelse sana dese ki Eray dese benim arkadaşım olur musun dese ne dersin?
Olur.
Olmam.
Evet. Alo. Kanka bunlar yani ben şey anlamıyorum beyler bak bu yayın.
Kanka,
Bak ondan sonra bak ben ondan sonra sinirli oluyorum chat. Hafif dedim şöyle bir bakayım. Tamam bak yayın 3 saat olmuş. 3 saat önceki Twitter'a baktım aşağı kadar indim.
Oğlum Hobbit'te kanka aşağıda Eşref Rüya izliyor amına koyayım.
Arkı daha kuramadılar. Bir dakika dur, geliyorum. Geliyorum. Bir dakika.